Bitcoin'de işlem ücretleri neden bu kadar yüksek veya değişken? elli dolara ağ ücreti mi olur arkadaş? Bitcoin'de ağ işlemleri bloklara ekleyerek oluşur ve bu bir megabayt ile sınırlı olduğu için maalesef işlem önceliği diye bir şey oluşur. İşlem ücretleri genellikle işlem boyutuna ve kullanıcıların belirlediği ücretlere göre değişkenlik gösterir ve önceliklendirilir. Ya kardeşim tamam da ben fakir bir insanım. Yani neden hep yüksek ücretleri seçiyorlar? Neden ben gibi daha az parası olan insanların işlemleri geriye atılıyor? Madenciler blok başına sınırlı işlem ekleyebilirler ve bundan kaynaklı daha fazla para kazanmak için maalesef her zaman öncelikleri yüksek ücret ödeyenlerden düşük ücret ödeyenlere göre gider. Garibin yüzü gülür mü? Kapitalist sistem burada da iş başında. Peki düşük ücret ödersem ne olur? Tabii ki de ne olacağı var mı? İşleminiz onaylanmaz. Eğer ağ yoğun değilse sıkıntı yok. Onaylanabilir. Geç de olsa onaylanabilir. Ama ağ yoğunsa çoğunlukla hiç onaylanmayacaktır. Eğer yaptığınız işlemin hızlı bir şekilde gitmesini istiyorsanız Replace by Fee veya madenciler havuzuna ödeme yaparak işleminizi hızlandırabilirsiniz. Bitcoin'de işlemlerinin hızlı olmasını istiyorsan ağ ücretleri önemli bir şey. Peki ne kadar bir ağ ücreti ödemen gerektiğini biliyor musun?